Hiç kimsenin endişesi olmasın orada.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki Yerinde Dönüşüm projesiyle kurulan Yerinde Dönüşüm Ofisi açılışıyla dört yüz altmış dört kentsel dönüşüm konutunun temel atma törenine katıldı.
yüz metre kadar brüt için beş yüz bin lira hibe, aynı zamanda beş yüz bin lira da kredi. Eğer yüz metreden büyükse kredi miktarı yedi yüz bin liraya çıkıyor. yüz elli metreden büyükse sekiz yüz bin liraya kadar kredi vermeye devam edeceğiz. İşyerler için de iki yüz elli bin lira hibe ve iki yüz elliden başlamak üzere beş yüz bin liraya kadar kredi vermeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, kredinin ödeme süresi önce iki sene ödemesiz. Sonra da on sene sıfır faiz geri dönüşüm. Yani ortalama neredeyse ayda üç bin lira gibi ödeyecek bir kardeşimiz kredisini ödemiş olacak. Arkadaşlar getirdiler E-Devlet üzerinden son bir saat içerisinde tam bin iki yüz tane başvuru olmuş arkadaşlar.
Vatandaşların yapı dönüşüm ofislerine giderek istedikleri soruyu sorabileceğinin altını çizen Özhaseki, yarım kalan inşaatlarında TOKİ'nin yapacağını aktardı.
Bundan sonra sizler yapı dönüşüm ofislerimize gelerek istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Veya E-Devlet üzerinden, Alo yüz seksen bir hattı üzerinden her türlü sorunlarınıza, sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Yerinde en hızlı biçimde bütün sorulara cevap verecek mahiyette bir bakan yardımcısı arkadaşımız burada. O arkadaşımızı her gün zaten sokaklarda görebilirsiniz. İşi de bu. İnşallah buradaki işler bitip sizler de Allah razı olsun deyinceye kadar buradan da ayrılmayacağız. Bunu da böyle bilin arkadaşlar. Bir müteahhitle anlaştığımızda inşaat devam ederken müteahhit bırakıp giderse ne olacak? Zaten biz tip sözleşmeler hazırladık. Vatandaşımız müteahhitlerle anlaşacağı zaman o tip sözleşme üzerinden anlaşacaklar. Velev ki müteahhit bir zorluğa düştü, işi yapan arkadaş bir zorluğa düştü, ayrılmak zorunda kaldı. Güvencesi bizim bakanlığımız, güvencesi devlet, güvencesi TOKİ. Yarım kalan inşaatı TOKİ yapacak. Hiç kimsenin endişesi olmasın orada. Ya Allah, Bismillah diyerek temel atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.